diye bir e, retorik tutturmuş gidiyor. Yani bunu da e, sormadan edemeyeceğim. Yani Ramazan bayramı mı, Şeker Bayramı, hangi bayram, ne bayramındayız? Yani bunu bir ortaya konulması gerekmiyor mu hocam?
Evet.
Yani bir e,
Şimdi tabii işin işin aslı <clears throat> ne Ramazan bayramı ne şeker bayramı. İşin aslı fitir bayramı. Değil mi?
evet, evet.
İdül Fitir.
İkisi de yani.
Gerçeği bu.
Fıtır.
Ama tabii fitir bayramı niçin deniliyor? Çünkü Ramazan'da biz fitre veriyoruz.
Evet.
Fakirlere, e, yoksullara, muhtaçlara yönelik verilen bir yardımdır fitre. Ve bayrama da bu fitre adını veriyor. Aslında gerçekte böyle. Bütün İslam dünyasında da fitir olarak biliniyor.
Eid-el Fıtır.
Fıtır bayramı. Fakat biz Anadolu'da Anadolu'da işte yüzyıllardır Ramazan ayının bitiminde bu bayramı kutladığımız için Ramazan bayramı ifadesini daha bir şey yapıyoruz. Ve Ramazan bayramı terimi bu bayrama gerçekten sahip olduğu anlamı yansıtması açısından da daha bir e, doğru bir tanımlama olarak karşımıza çıkıyor. Fakat şeker bayramı ifadesinin hiçbir anlamı yani yok. Son derece gerçekten uydurulmuş, uydurma. İşte özellikle yani bu son yüz yıllık dönemde kimi kesimlerin uydurduğu bir kavram olarak karşımıza çıkıyor.
Ya, bilinçli bir şey mi hocam ya?
Şeker bayramı. Tabii bilinçli bir dejenerasyon, ben öyle düşünüyorum. Ha, kimileri bunu bilinçsiz olarak kullanılıyor ama belirli kesimlerin bilinçli bir şekilde şeker bayramı ifadesini kullandıklarını tahmin ediyorum. Yani neden şeker bayramı deniliyor? Yani Ramazan bayramı şeker yenilen bayram olduğu için mi şeker bayramı deniliyor? Yani her bayramda tabii ki insanların işte ikramları, yemeleri, içmeleri, komşusuna, komşusuna, efendim misafirine, çoluğuna, çocuğuna bu söz konusu olur. Ama yani bu bayramı diğerlerinden ayırt eden şey şeker yenmesi değil.
Evet.
Yani bu dolayısıyla son derece bence e, yanlış olan ve bu bayramın işte bayramın anlamını anlamsızlaştıran, içini boşaltan e, bir şey olarak yani görüyorum. E, yani ama ilginç olan bir şey de var. Tabii son derece güzel olan bir şey de var. Bu şeker bayramı ifadesi sadece belirli bir kesimin. O belirli bir kesim de genel anlamda işte yani dindarlığa mesafeli duran, işte seküler bir çerçevede sosyal hayatı anlayan, toplumun yani çoğunluğunun dışındaki marjinal bir grup olarak kalıyor bu ifadeyi kullanan. Toplumun geneli şeker bayramı ifadesine hiçbir prim vermiyor. Yani bu da güzel bir şey. Tabii önceden son dönemlerde bu Allah'tan e, oldukça değişti. Memnun edici bir şey. Ama son dönem e, özellikle eski e, bir takım dönemlerde özellikle medya marifetiyle bu kavram sürekli bilinçaltına verilmeye çalışıldı, çalışılırdı. Şeker bayramı ifadesi işte gazetelerde, televizyonlarda, şurada burada, siyasilerin dillerinde.
E, ama son dönemlerde yani medyanın da önemli bir kısmı artık bu şeker bayramı ifadesini e, kendi gündeminden kaldırdı.
Kullanmaktan vazgeçti.
Evet. Ki normal olanı da zaten Ramazan bayramı ifadesinin kullanılmasıdır.
Evet hocam. Ee, hocam e,